Ya da bugün vermiş olduğu açıklamada, yapmış olduğu açıklamada diyor ya, yani biz dedik eski dosttan düşman olmaz dedik. Bugün de aynı yerdeyiz. Elbette burası önemli, ne yapacağımız. Kulaklarımızı kötü sözlere tıkayacağız diyerek halen bir İstanbul İttifakı ihtimali üzerinde olması, omuz omuza mücadele ettik biz, bize karşı kışkırtıyorlar demesi. Tabii kim kışkırtıyor sorusu da burada önemli.
Bu çok önemli bir soru. Yani bu kışkırtanın kim olduğunu tespit etmek lazım ama ben bakın bazı şeyler söylüyorum burada. Bu bir kışkırtma mıdır, değil midir?
Hı hı.
Hata mı yapılıyor, bilmeden mi yapılıyor?
Evet.
Bunlara bakmak lazım.
Evet, evet.
Çünkü bu bir tarz problemine doğru gidiyor bir kere, kışkırtmadan öte, bilerek yapmadan öte bir tarz problemi var. Ece Hanım'ın açıklamasının bir tarz problemi olduğunu düşünmüyorum. Orada çok anlamadığım bir şey o.
O açıklamada İnanç Bey, hemen o açıklamayı siz bu kadar gönderme yapmışken bir baktım da tekrar.
Ama
Orada özellikle işte ilk sayfasında şeyden bahsediyor, evet. İstanbul Türkiye'nin kalbidir. İstanbul'u tekrar kazanmalıyız demişti. Abarttığımı düşünüyorsanız şu soruyu sormanız yeterlidir. Sayın Erdoğan'ın tek hedefi İstanbul'da, onu tekrar kazanmaktı. Bunu da dile getirmişti diyor. Sonra da hep böyle devam ediyor. İlk seçimi İmamoğlu 14.000 oy farkla kazanmıştı. İşte bu orantısız bir güç vardı karşısında, işte bütün yaşananları anımsatıyor. Sonrasında siz dediniz ya hani Ankara ile ilgili niye bir şey söylemiş. İkinci sayfanın son kısmında diyor ki bildiğiniz gibi en azından İstanbul ve Ankara'da işbirliği için mücadele ettim ve GİK toplantısında bu yönde güçlü şekilde söz almış, cesaretle mücadele etmiş az sayıda kişiden biriyim. Çıkan kararı savunamayacağımı düşünerek yapabileceğim tek şey saygı duymak ve istifa etmektir diyor. Bu yani.
tamam.
Ankara'dan bahsettiği kısım sadece orası.
Şimdi zaten yani GİK'te Ankara İstanbul konusu konuşuldu da o yüzden onunla ilgili bir tavır koyuyor.
Evet, ha evet.
Yani 1,5 sayfa İstanbul anlatıp Ekrem İmamoğlu'nun etrafında birleşilmeli falan dedikten sonra ya insan sorar o zaman Mansur Yavaş'ı yalnız mı niye bırakıyorsun diye. Yani bu enteresan.
Çok acayip.
Bunda bir kasıt olmayabilir. Bakın tekrar ediyorum ama bu tarz Ekrem İmamoğlu'nu çok zan altında bırakan bir tarz.
Anladım. Tabii tabii anladım. Evet. Bence Ekrem Bey de bundan dolayı huzursuz.
Yani şunu siz okudunuz ya. Tabii ya, ben normal bir insan olarak bunu gazeteci gözüyle falan bakmıyorum şimdi.
Evet, evet.
Normal bir insan ben bunu okusam derim ki ya bu sadece Ekrem İmamoğlu için istifa ediyorum demek. Şimdi bu aradaki diyalogsuzluk meselesi aradakilerin yürüttüğü bir diyalog haline dönüşmemeli. Bu çok zararlı bir şey.
Ya.
Ve Ekrem İmamoğlu'nun açıklamasındaki eski dost düşman olmaz, biz birlikteyiz vurgularının temelinde şu var. Ekrem İmamoğlu tekrar seçilmeyi planlayan kişi. Doğal olarak Sayın Akşener'e de başka birine de hiçbir siyasi kişiye, hatta bakın bir şey söyleyeyim size, İstanbul ve Ankara'da aday belirleme süreci çok sıkıntılı Cumhur İttifakı'nın. Oradaki adaya bile Ekrem İmamoğlu'nun naif davranacağını düşünüyorum ben. Mansur Bey'in de. Çünkü çok geniş bir konsolidasyon yaratma planındalar. Yani çabasındalar. Bunun için de o dil naif olacak. Ama Akşener'in dilinin de ben kimseyle birlikte değilimin altını çok net defalarca çizme arzusunda bir dil olduğu kesin. Burada bir sertlik dozu sıkıntısı var mı? Bence var. Ben bir gazeteci olarak bunun bir doz aşımı olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet.
Ve Ağustos'un sonundan beri bu dille geliyor İyi Parti. Orada bir düzenlemeye ihtiyacı olabilir. O dilin bir düzenlenmesine ihtiyaç olabilir. Tabii kendileri bilir, bizim haddimiz değil ama ben bir gazeteci olarak gözlemlediğim şey bu dilin kendi tabanında bile bazılarını çok konsolide etmekle birlikte, taban için söylüyorum, bir kısım insanda rahatsızlık doğurma ihtimalini göz ardı etmemeleri gerektiğini buradan söylemiş olalım.
Gözlem. Tabii ki. Evet, yani iletişim bu işin belki de en büyük parçalarından biri ama o konuda hem gazetecilerle iletişim hem kamuoyuyla iletişim açısından kendini anlatma konusunda sanki evet Ağustos, Eylül belki o dönemler biraz daha, çünkü hatırlarsınız siz de hep dile getiriyordunuz. Bir dakikam kaldı, onu da sormuş olayım. Çünkü 26 Ağustos'ta orada Afyon'da yaptığı konuşmada yerel bazı işbirlikleri tabii ki olabilir demişti Sayın Akşener. Yani oradan bu noktaya getiren şey ne oldu?
Evet.
Bu kadar çok kapıları keskin bir şekilde kapattıran şey ne oldu? Orası da şey gibi böyle 3-6 Mart masaya döndüren şey neydi sorusu gibi belirsiz duruyor. Katılır mısınız? Bir cümle buyursun.
Aslına bakarsanız çok çok belirsiz değil. Madem bir dakikamız var hemen kısaca tekrar edeyim orayı.
Buyurun. Buyurun.
Ben daha önce de söylüyordum bunu.
Hı.
Şimdi diyalogsuzluğun sonucu budur. Yani çok sevdiğim bir cümledir. Senden intikamımı bir monologla mı alacaktım? Sen susacak kadar bile yanımda değildin der bir kitapta, bir bölümde. Yani insan karşısında susacak kadar bari yanında bulmalıdır muhatabını, değil mi?
Çok önemli.
O yoksa da kendi kendine gittikçe sertleşir bu iş. Ve üzerine, bütün bunların üzerine mesela Faik Öztürk'ün işte gidene git kal demeyiz cümlesiyle başlayan süreç, ondan sonra bu kongre sürecindeki tamamen diyalogsuz bölüm ki normali de oydu, bekliyorlardı.
Evet.
Kongrenin akabinde de yaşanan Bazı şeyler ve sonra sertleşmenin asıl, yani bu iş bu raddeye gelmeden de gidilebilirdi ama İYİ Parti'nin içindeki bir kadro seçimi, dediğim gibi şu an İYİ Parti'deki en büyük mesuliyet budur.
Hı hı.
Yani seçtiğiniz kadrolarla bir uyum içinde hareket etmekte zorlanıyorsanız bunu kadro seçiminden de biraz bedel ödemelidir o teşkilat.
Evet, peki bakalım bedeli ne olur, faturası ne olur, kime nasıl bir fatura çıkar? Sonuçlara da bağlı, çıkacak isimlere de bağlı, rakiplere de bağlı, tüm bu sürecin nasıl yönetileceğine de bağlı şüphesiz. Takip etmeye, sizlerle konuşmaya.
Bizde her şey sonuçlara bağlıdır Çiğdem Akdemir.
<laughs>
Sonuçlar iyi çıkarsa hiçbir sorun kalmaz.
Aa, evet, kesinlikle öyle. <laughs> Yani 14 Mayıs'ta da sonuç böyle olmasaydı bugün bambaşka şeyler konuşuyor olurduk şüphesiz.
Tabii tabii, süreç kimsenin umurunda değildir bu ülkede, hamdolsun.
Kesinlikle. Neyse sonuca da bakalım. <laughs> Efendim çok teşekkür ederiz, sağ olun. Katıldığınız için kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, eksik olmayın efendim.